Her anımızda, sağlığımızda, hastalığımızda, gecemizde, gündüzümüzde, uyurken de, uyanıkken de, bolluk ve rahat içerisindeyken, sefalet içerisindeyken, şah damarımızdan daha yakın olan bir Allah var. Allah var. Allah Azze ve Celle her an, her saniye, her salise bizim yanımızda ve yakınımızda. En yakınımız dediğimiz ana babamızdan, evlatlarımızdan, arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden daha yakın. Hani deriz ya, bir telefon uzaklığında, bir telefondan daha yakın. Şah damarı nerededir? Şah damarından daha yakındadır diyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Öyleyse hasbunallahu ve ni'mel vekil zikrini, Kur'an'ın ifadesidir bu. Hasbunallah ve ni'mel vekil. O ne güzel vekildir. O her şeye yeter. Hastalığımıza da sağlığımıza da her şeye yeter. Yalnız burada ince bir nüans, ince bir çizgi var. Biz inananlar ne yazık ki istisnalar vardır elbette. Hasbunallah olan, her şeye yeten olan, Ni'mel Mevla olan, o ne güzel Mevladır, o ne güzel vekildir olan Rabbimizi yalnızca hastalıkta hatırlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in <clears throat> bir ifadesidir. Ve serra ve darra, darlıkta da bollukta da diye bir ifade kullanır. Bizim burada yaptığımız hata, Rabbi Rahim'imize en çok niyazda bulunduğumuz an aklımıza getirelim. Genelde darlık anında, hastalık anında, musibet anında yöneliyoruz Rabbimize. Ama yapmamız gereken dualarımızın kabule şayan olabilmesi için tabiri caizse, tabiri caizse Allah'a karşı yüzümüzün olabilmesi için bollukta da Rabbimize yönelmeliyiz. İşte Ramazan Kur'an ayı, Ramazan rahmet ayı, bereket ayı dedik. Bu aylarda Allah'ın rahmetini, mağfiretini, bereketini arıyoruz. Yakalamaya çalışıyoruz. Rabbim yakalayanlardan eylesin. Bu Ramazan ayını bir önceki aydan, bir sonraki aydan farklı olarak yaşayabilmeyi bize nasip eylesin.